Melisa, üç yıl bir ömür gibidir. Bir erkeğin seni hem aldatması hem de çocuğum var, evlenemem diye kaçması tesadüf değil. Ben sana bunun dört net sebebini açıklayacağım. Birinci neden, aldatma zaten uzun süredir içinde taşıdığı duygusal kopuşun dışa vuruşudur. Bir erkek seni severken aldatmaz. Aldattığında bilin ki, bağ kuramaz hale gelmiştir. Sorumluluk gözüne ağır gelmiştir. Seninle kurduğu ilişkiyi içten içe taşıyamıyordur. Aldatma, ayrılığın duyurulmayan provasının adıdır. O zaten gitmişti. Sen sadece geç fark ettin. İkinci neden, çocuğum var bahanesi, gerçek niyeti gizlemek için kullanılan kaçış cümlesidir. Bu cümle iki şeyin işaretidir. Birincisi, seni hayatına tam olarak hiç sokmaya niyetli olmamış. İkincisi, ayrılmak istediği için haklı bir gerekçe arıyordu. Çocuğum var, evlenemem. Bu, itiraf gibi görünen bir tükeniş kaçışıdır. Üçüncü neden, üç yıl boyunca elde ettiği güveni, bağlılığı ve sevgiyi hazır duygusal alan olarak gördü. Bazı erkekler uzun ilişkiyi emek değil, konfor alanı zanneder. Sen güven, o gevşer. Sen sadakat ver, o kıymet bilmez. Sen beklersin, o sorumluluk almaz. Bu senin yetersizliğin değil, onun duygusal kapasite sınırıdır. Dördüncü neden, ayrılmak istedi ama suçluluk duymamak için seni suçsuz bir bahaneyle bıraktı. Kötü adam olarak görünmek istemedi. Aldatma gerçeğini de, duygusal tükenişini de saklamak istedi. O yüzden evlenemem, çocuğum var, sorumluluk ağır gibi duygu gizleyen bahanelere sığındı. Gerçek şudur Melisa. Seni değil, kendi korkusunu korudu. Melisa, seni kaybetmedi. Çünkü hiç gerçekten tutmadı. Giden o değil, biten senin ona verdiğin sonsuz toleranstı. Siz de Melisa gibi anlamlandıramadığınız her detayı D M'den yazın. Kadının sezgisi yanılmaz, ben o sezgiyi netliğe çeviririm. Ve şimdi büyük harflerle küçük bir ricam var. Kanalımı takip edin ve paylaşın. Çünkü siz fark ettikçe kaderinizin yörüngesi değişir. Bir kadın uyandığında diğeri asla yalnız kalmaz.